Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aloe vera maskesi yapacağız. Başlayalım o zaman. Değil mi?
Başlayalım anneciğim.
Şimdi aloe verayı tabağın içine sıkmaya çalışıyoruz. Olmazsa makasla yapacağız. Olmuyor. Makasla o zaman.
Evet anneciğim, kenarlarını kesmeye çalış dikkatli bir şekilde.
Böyle. Böyle mi anneciğim?
Makası aç.
Aa, çok açamıyorumdur. Şöyle açayım.
Evet, içine sok.
Hop.
Var mı? Geliyor mu jeli?
Elime yapıştı.
Evet.
Çok yapıcı bir şey.
Bakayım.
Bakın.
Evet, bakın arkadaşlar.
Süreyim mi?
Böyle bir şey. Şimdi değil, birazdan süreceğiz.
Tamam.
Kaseye boşaltman lazım önce.
Arkadaşlar bakın bir içine.
Evet arkadaşlar, bakın Rüya açtı. Böyle kaygan bir şey.
Elim kayıyor.
Bayağı bir kaygan değil mi Rüya?
Evet, bayağı bir kayıyor.
Evet arkadaşlar, ben Rüya'ya yardımcı olmam gerekiyor sanırım. Yapamadı çünkü. Hemen buluşuyoruz.
Evet arkadaşlar. Şimdi annem bana birazcık yardım etti. Şimdi yavaş yavaş sıkmaya çalışacağım.
Bakın arkadaşlar. Şöyle kaseyi göstereyim size.
Oo, elime batıyor.
Bakın.
Oy, dokunuyorum. Çok yumuşak.
Evet anneciğim, sık iyice sıktır.
Arkadaşlar şuraya bakın. İçi. Şunu galiba şöyle açmam lazım.
Evet, açabilirsin.
<laughs> Arkadaşlar.
Bakın. Böyle. Oldukça güzel.
Niye güzel diyorsun? Arkadaşlar bakın.
Güzel olduğu için güzel diyorum. Değil mi Rüya?
Evet.
Kim? Sıkabilir misin Rüya biraz daha?
Yavaş yavaş durun. Arkadaşlar slime gibi.
Slime ne alakası var?
<laughs> Ama çok slime gibi. Çok güzel. Anne bir göster.
Arkadaşlar bakın, ben yarım daldan, yani yarısını kestik sadece. Bakın bu kadar çıktı.
Oha.
Yani oldukça iyi. Çok.
Arkadaşlar bir yerimde göstereceğim.
Bakın.
Bakın.
Rüya bunu slime'a benzetiyor tabii.
Bunu da yapalım.
Rüya her şeyi slime'a benzetiyor.
Anne bunu yapmak istiyorum.
Hayır anneciğim, o kalsın, daha sonra kullanabiliriz.
Tamam. Şimdi yüzüme.
Tamam, buzdolabına koyarız onu.
Anne şimdi yüzüme mi süreceğim?
Evet. Arkadaşlar birazdan Rüya yüzüne sürecek. Aa, başladın mı bile?
Evet.
Olmaz. <coughs> Birazdan yapacağız.
Hayır.
Takipte kalın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi şu şeyleri elime topladım. Çok yumuşaklar.
Evet arkadaşlar, şu anda Rüya yüzüne sürmeye başlayabilir. İzin veriyorum artık. Çünkü saçını topladık.
Arkadaşlar çok yumuşak. <laughs>
Nasıl?
Çok güzel.
Soğuk mu peki?
Hiç soğuk değil.
Evet, buzdolabında değildi çünkü bizimki, bazıları buzdolabına koyuyor.
Ilık. <laughs>
Biz yeni kestiğimiz için de o. Güzel mi?
Çok güzel. Sabun gibi. Sabun dokusu var.
Sür iyice sür. Burnuna, burnunun kenarlarına, alnına, çenene.
<laughs>
Gözlerine dikkat et ama.
Ben bu gözlerime dikkat ediyorum. <laughs> Anne çok komik mi oldum?
<laughs> Evet, çok komik oldun.
Şimdi şu şeylerden yapacağım. Aa, çok rahatladım. Arkadaşlar sonra da gözlerime şeyler koyacağım. Komik onlar yani salatalık.
Salatalık mı? Nasıl yani, öyle mi uyuyacaksın?
Evet. Hayır. Sadece yatacağım. 15 dakika bekleyeceğim.
Evet.
Bitti.
Sonra yıkayacak mısın?
Evet.
Peki.
Arkadaşlar şeyleme bakın. Bakın.
Eline bakalım bakalım. Evet arkadaşlar.
Şimdi ben oynamak istiyorum ama oynamak yasak.
Hadi sür iyice, 15 dakika bekleyelim. Sonra da yıkayalım. Bakalım nasıl bir şey olacak.
Evet arkadaşlar.
Tamam mı anneciğim?
Anne 15 dakika çok mu?
Çabuk geçer. Değil.
Tamam.
Tamam. Arkadaşlar görüşmek üzere. Sonucunu merak ediyorsanız bizimle kalın. Birazdan lavaboya gidip yıkayacağız yüzümüzü. Taratetem. Evet arkadaşlar, Rüyayı durduramadım. <laughs> Salatalık koydu gözlerine. Ama bakın. Kızım ne yapıyorsun? Düştü bile Rüya.
Nerede?
<laughs> Burada.
Düştü. Yemek için mi istedin?
Hayır.
Hadi yat. Yat da koy.
Tamam.
Evet arkadaşlar, durduramadığımız için böyle bu şekilde kalacakmış. Bekliyoruz bakalım 15 dakika sonra bu defa gerçekten buluşacağız yani lavaboda. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, 15 dakikamız dolmuş bulunmakta. Rüyacığım kalkabilirsin.
Arkadaşlar kafamdan gözlerim uyuştu.
Evet.
Şunları şuraya yapsın. Gelin benimle.
Tam seni takip ediyoruz.
Arkadaşlar bakın be. Benim patiklerim yeni.
Hı.
Gelin.
Evet arkadaşlar, Rüya çağırıyor bizi.
İşte burada bizim banyomuz.
Evet arkadaşlar, şu anda Rüya'yı çekiyorum.
Çok rahatladım.
Çok mu güzel?
<laughs> Arkadaşlar hiçbir şey.
Gözlerini yakmıyor değil mi Rüya? Ha?
Gözlerimi kapatıyorum ya.
Kapa da yap. Evet.
Arkadaşlar şuralarımda daha bir sürü jel var.
İyice yıkadıysan yeter.
İyice kapıda.
Daha var mı?
Daha var şuralarımda.
Şöyle Rüya'yı yakından çekeyim. Bak bana bakayım. <laughs> Evet arkadaşlar, geri gidiyoruz. Rüyacığım geçer misin?
Geçelim tabii ki.
Hani bakalım şimdi ışıkta. Bir bakalım nasıl bir şey oldu. Parlıyor mu ya? Evet parlıyorsun Rüya. Gayet hoş. Sen nasıl buldun?
Arkadaşlar.
Beğendin mi?
Çok beğendim.
Çok mu?
Nereye geçiyor şeyin altına?
Ay sen atıyorsun. Hani bakayım. Yüzünü bir yakınlaştıralım. Bakın arkadaşlar, ne kadar parlak, ne kadar hoş bir yüzü oldu Rüya'nın.
Arkadaşlar dur. Arkadaşlar.
Evet Rüyacığım.
Mavi oluyorlar. Evet arkadaşlar. Yüzümü beğendiyseniz parlaklığımı. Eğer siz de evinize aloe vera alabilirsiniz. Ve cildinize cilt bakımı yapabilirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.